Bildiğiniz gibi Covid salgını tüm dünyayı ve ülkemizi de etkilemişti. Ülkemizde de Kahramanmaraş en çok etkilenen illerden biri oldu. Hatırlarsanız Sağlık Bakanlığı Kahramanmaraş'ta salgının en çok olduğu illerden biri olduğu için özel önlem almıştı. Sayın Bakanımız da bunu ifade etmişti. Yapılan araştırmaya göre, TÜİK araştırmasına göre Eylül ayı civarında Maraş'ta immünite gelişme oranı, yani hastalık geçirme oranı %27 civarındaydı. Fakat Kahramanmaraş'ta Ekim ve Kasım aylarında çok fazla vaka görüldü. 4 rakamlı sayılar görüldü bu vakalarda. Bu 2-2,5 ay sürdü bu vaka salgını. Bizim yaptığımız tahminlere göre şu anda Kahramanmaraş'ta %50'si Covid'den bir şekilde etkilenmiş durumda. Bu rakam gerçekten çok yüksek bir rakam. Ama aşının gelmesiyle biz bunun düzeleceğine inanıyoruz. Bu rakamların tersine döneceğine inanıyoruz. İnsanların geri kalanının kurtulacağını, bu hastalığı geçirmeyeceğine inanıyoruz. Tabii bu durumda bizim tedbirleri de ihmal etmememiz gerekiyor. Maske, mesafe ve temizlikten hiçbir şekilde taviz vermememiz gerekiyor. Aşı geldi diye rehavete kapılmamamız gerekiyor. Kurallara mutlak şekilde uymamız gerekiyor.